A B D Başkanı Donald Trump'ın tarife savaşlarını başlatmasının ardından ilk kez bir Avrupalı lider Beyaz Saray'a gitti sevgili izleyenler. Önemli bir görüşmeydi. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni Beyaz Saray'da A B D Başkanı Trump'la görüştü. Gündemde gümrük vergileri ve NATO'nun savunma harcamaları vardı. İkilinin görüşmesinde Trump başta Çin olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleriyle anlaşmaya gidebileceklerini ifade etti. Çin'in Çin'in anlaşmaya varmak için elini uzattığını ve iletişimde olduklarını belirtti sevgili izleyenler. Avrupa hem benim için hem de dünya için çok önemli dedi. Öte yandan Trump görüşme öncesi yaptığı açıklamada A B D neredeyse dünyadaki her ülke tarafından soyuldu şeklinde bir açıklama yaptı. Meloni ise Trump'ı İtalya'ya davet etti. Gümrük vergileri konusunda anlaşmaya varacaklarını söyledi. Trump ayrıca Ukrayna ile imzalanması beklenen değerli madenler anlaşmasına ilişkin de konuştu ve anlaşmanın önümüzdeki hafta Perşembe günü imzalanacağını söyledi.